Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle patlıcan kebabı yapacağız. Patlıcan da yeni çıktı, tam mevsimi. Bizim Gaziantep yöresine özel size patlıcan kebabı yapacağım. Ramazan akşamlarında size güzel, kolay, lezzetli bir yemek olacak inşallah. Bunun için 1,5 kilo kebaplık patlıcanım, 700 gram kıymam, yarım kilo domates, 3-4 tane de yeşil biber. Malzememiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi patlıcanımı göz kararı şu uzunlukta şöyle sanki 3 parmak gibi silindir şeklinde kesiyorum arkadaşlar. Bu yeşilini kesiyorum. Şöyle 3 parmak kalınlığında silindir gibi böyle kesiyorum bütün patlıcanlarımı. Patlıcanımdan sonra domatesimi, biberimi de doğruyorum arkadaşlar. Domatesimi, biberimi şöyle yarım ay şeklinde doğruyorum. Biberlerimi de aynı şekilde 3'e 4'e bölüyorum, çok inceltmeden. Sebzelerimi hazırladıktan sonra sıra etimi hazırlamaya geldi arkadaşlar. Bir parça suyla sulandırıp köftemi yoğuruyorum. Kıymamı yoğurdum. Kırmızı biber, karabiber, tuz atarak 700 gram orta yağlı kıyma arkadaşlar. 1,5 kilo patlıcan. Bu 6 kişiye çok rahatlıkla yetecek bir yemek olacaktır. Bunu patlıcanın için arasına kıymamı şöyle bir top yapıyorum. Ceviz gibi, cevizden az büyük bir top yapıyorum. Şöyle iki patlıcanın arasına diziyorum. Kameraya göstermek için biraz zorlandım arkadaşlar. Şu şekilde yerleştiriyorum. Bütün tepsiyi patlıcanların bitene kadar bu şekilde yapıp tepsiyi dolduracağım. Bunun üzerine domatesimi, biberimi de yerleştiriyorum. Yaz aylarının vazgeçilmez yemeğidir arkadaşlar. Çok pratik, çok lezzetli. Mangalda pişmesine gerek yok. Fırında da çok lezzetli oluyor. Bunun üzerine şöyle yarım su bardağı suyu
Ver canım after.
Kuru olmasın, yanmasın diye serpeliyorum. Et yağlıydı ama yine de şöyle birazcık da zeytinyağı, sıvı yağ gezdiriyorum. Şimdi bunu 180 derece fırında kızarana kadar, patlıcanlar güzelce yumuşayana kadar pişiriyorum. Patlıcan kebabımız pişti arkadaşlar. 1 saatten fazla 180 derece fırında kaldı. Çok harika bir şekilde kızardı. 1,5 kilo patlıcan, 700-750 gram kıymayla 6-7 kişilik yemek hazırladık arkadaşlar. Yaz günlerinin vazgeçilmez yemeği. Bence mutlaka deneyin. Ramazan sofralarınızı şenlendirsin. Deneyin arkadaşlara, kolay gelsin. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.